Seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünyadan farklı haberlerle karşınızdayız. Bugün beş N bir K programında ilk olarak sizlere hem dünyada konuşulanları getireceğiz ama daha da, daha da önemlisi Türkiye'nin en önemli konusunu getireceğiz. Hayatımızın bir buçuk yılını koronayla mücadele ederek geçirdik. Hala tehlike devam ediyor. Özellikle hala aşı olmayanlarla ilgili süreç devam ediyor diyebiliriz. Aşı olanlarsa hafif şekilde yakalansalar bile koronayı atlatıyorlar. Bu süreçte yapılan aşı sayısı yüz yirmi milyona yaklaştı. Ve bu haftada üçüncü doz aşıların olunabileceği ilan edildi. Peki üçüncü doz aşı olmak zorunda mıyız? Olursak ne olacak? İsterseniz bunu bir bilene, bilim kurulu üyesi Doktor Afşin Emre Kayıpmaz'a soralım. Emre Bey, yayınımıza hoş geldiniz. İlk olarak üçüncü doz BioNTech hakkında ne düşünüyorsunuz? Üçüncü doz kimlere yapılmalı? Herkes olmalı mı sizce?
Covid on dokuz aşılarıyla elde ettiğimiz bağışıklık sistemi yanıtının zamanla azaldığını biz biliyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalar Covid on dokuz aşılarıyla elde edilen, e, bağışıklık yanıtının aradan geçen zamanla azaldığını gösteriyor. İnaktif aşılar için bu yanıt üç ay kadar sonra azalmaya başlarken m R N A aşısı olan ülkemizde de uygulanan BioNTech için de altı aylık bir süre, e, şu anda belirlenmiş durumda. Doğal olarak azalan bağışıklık sistemi yanıtını sizin yapacağınız güçlendirici dozlarla arttırmanız gerekiyor. Bu da daha önce ülkemizde de uygulamaya başlanan iki doz inaktif aşı sonrasında üçüncü doz aşı uygulamasıyla zaten, e, yapılmıştı. Şimdi iki doz, e, BioNTech aşısı olan kişilerin de üçüncü doz aşılarının olması bu maksatla gündeme geldi. E, altı ile sekiz ay bunun için zaten, e, dünyada da, e, en optimum süre olarak kabul ediliyordu. Bizde de altı ay olarak risk gruplarından başlanarak, e, hatırlatma dozlarının uygulanmasına ülkemizde başlandı.
Yapılan araştırmalar neyi gösteriyor? Mesela ben iki BioNTech aşısı oldum. Benim gibi olan milyonlarca insan var. Ee, Ben biraz önce yayın öncesinde dedim ki ya çok hafif semptomlarla atlatıyorlar. Hatta bir iki tane haber okumuştum. Ee, Özellikle e, yoğun bakımda genelde aşı olmayanlar yer alıyor diye. Doğru mu bu bilgiler acaba? Siz ne düşünüyorsunuz bir bilim insanı olarak?
Şimdi biz ülkemizin en büyük acil tıp kliniğinde çalışıyoruz ve Covid on dokuz ile ilgili ambulansla ve ayaktan gelen, e, tüm hastaların Ankara Şehir Hastanesi'ndeki sürecini yönetiyoruz. E, bu en büyük klinikten yola çıkarak kendi kliniğimizdeki deneyimi şu şekilde aktarabilirim. Bizim hastaneye yatırmamız gereken hastaların büyük bir çoğunluğu aşı olmamış kişiler. Ama bunun dışında iki doz inaktif aşı olmuş, hatırlatma dozunun zamanı gelmiş ama bunu ihmal etmiş, hatırlatma dozunu olmamış kişiler de yer alıyor.
E, çok çok az olarak da iki doz BioNTech'le aşılanmış kişilerin de e, hastaneye yatış gerekliliği olabiliyor ama diğer gruplara baktığımızda çok çok azınlıkta kaldığını, tek tük olduğunu özellikle söyleyebilirim. Ama şu bir gerçek, mesela İsrail'in yayınlanmış verileri var. Burada tabii aradan geçen zaman ne kadar uzunsa o zaman işte e, biraz önce bahsettiğim azalan bağışıklık sistemi yanıtıyla beraber iki doz BioNTech'lilerde de siz hastane yatışlarının arttığını görebiliyorsunuz. Mesela İsrail verisi bunu söylüyordu. üç doz BioNTech yapılmaya, yani hatırlatma dozları yapılmaya İsrail'de başladıktan sonra hastane yatışlarında da herhangi bir artış olmadığı çok dikkatini çeken bir veri olarak da yayınlandı. Demek ki biz özellikle e, aşıları tamamlanmış kişilerde altı aylık sürede, yani BioNTech'le aşılanmış kişileri kastediyorum, altı aylık sürede belirgin bir hastane yatışı görmezken e, altı ayın üstüne çıkan zamanda e, bu tehlike karşımıza çıkabilir. Çünkü onlarda da bağışıklık sistemi yanıtı giderek azalıyor. Kimde özellikle karşımıza çıkabilir? altmış yaş üstü kişide karşımıza çıkabilir. E, ek hastalıkları, kronik hastalıkları olan kişilerde karşımıza çıkabilir. Ve bunun dışında tabii sağlık çalışanı gibi yüksek riskli, yani bu hastalarla sürekli temas halinde olan kişilerde karşımıza çıkabilir. Ondan dolayı önlem olarak bizim ikinci dozdan sonraki altıncı aydan itibaren e, BioNTech aşılarında da hatırlatma dozunu yapmamız faydalı olacak. Ama şu an için elimizdeki net veri şu, bizim e, aşısızlara göre veya aşıları tamamlanmamış gruplara göre e, iki doz m R N A aşısıyla, yani BioNTech'le aşılanmış kişilerin hastane yatış oranları çok çok düşük. Dünya verisi de bunu söylüyor. yüzde doksanın üzerinde hastane yatışından ilk altı ay bunu net biçimde koruyor.
Şu ana kadar aşı olanlarla olmayanlara baktığınız zaman Türkiye'deki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Hani winter is coming derler ya, zor bir kış mı var önümüzde yoksa kolayladık mı en azından korona meselesinde durumu?
Evet, şu anda dünyada ve ülkemizde kovid on dokuz aşıları yaygın biçimde uygulanıyor ve bu aşılarla da toplumsal bağışıklık hedefine ulaşılması amaçlanıyor. Toplumsal bağışıklık da en azından yüzde yetmişlerin üstüne, hatta mümkünse yüzde seksenin üzerine çıkmalı. Çünkü çok bulaşıcı delta varyantıyla karşı karşıyayız. Örnek vermek gerekirse bu delta varyantı bir önceki yaygın varyantı olan alfa varyantına göre yüzde elli daha bulaşıcı. Alfa varyantı da bir önceki bu Wuhan'da çıkan türe göre yüzde elli daha bulaşıcıydı. Durum böyle olunca çok daha hızlı bulaşan, kolay bulaşan, daha ağır hastalık tablosuyla ilişkili olabildiği yapılan çalışmalarla gösterilmiş bir varyantla karşı karşıyayız. E, durum böyle olunca da bizim e, aşılamaları yaygın biçimde yapmamız gerekiyor. İşte yüzde yetmişlerin seksenlerin üzerine çıkmamız gerekiyor toplumsal bağışıklık hedefine ulaşabilme anlamında. Bu bizim için önemli. E, biz tabii bir yandan da dünya geneline baktığınızda yedi virgül on beş milyar doz aşı uygulanmış durumda şu anda.
Bu da tabii çok büyük bir oran. Eğer biz bu aşıları e, uygun ve yaygın biçimde yapabilirsek, tabii e, sayı önemli değil, bunu yaptığınız süre de önemli. Sadece sayı önemli değil, bunu yaptığınız süre de önemli. E, özellikle de bu pandemi aşılamasının hızlıca da yapılması gerekiyor. Eğer aşılarımızı biz olursak e, ve bu şekilde toplumsal bağışıklık hedefine doğru yaklaşabilirsek, önümüzdeki sürecin e, hiç kapatma, kısıtlama gibi e, gündemlerimiz olmadan yürütülebileceği kanaatindeyim. Ama bu noktada tabii şunu da ihmal etmeyelim. Bireysel tedbirlere uyum aşıyla birlikte çok büyük önem taşıyor. Yani biz şimdi kapalı ortamdaysak, kalabalık ortamdaysak maskeleri indirmemeliyiz burnumuzdan. Bunun dışında kalabalık ortamlara mümkün olduğunca girmemeliyiz, zorunlu bir hal yoksa. E, tabii ki kişiler arasındaki o fiziksel mesafeyi korumamız gerekiyor. E, ve temizlik kurallarına ihmal etmememiz gerekiyor. Aşılarımızı tamamlayıp bu kurallara da uyduğumuz takdirde bizim e, hiç o aşı olmadığı dönemlerde uygulamak zorunda kalınan kapatmalara ihtiyaç duymadan önümüzdeki süreci daha rahat atlatabileceğimiz kanaatindeyiz. Ama şu da var, tabii belli noktalarda bu kurallara eskisi kadar sıkı uyulmadığını görüyoruz. Eskisi kadar sıkı uyulmayınca mesela maske kuralına bizim geçen yıl görmediğimiz diğer solunum yolu e, enfeksiyonla yol açan virüsleri de karşımıza e, bir enfeksiyon etkeni olarak çıktığını görüyoruz. E, örneğin insan diğer koronavirüslerinden O C kırk üç gibi, iki yüz yirmi dokuz E gibi, respiratuar sinsityal virüs gibi veya şimdi en son dönemde influenza A'nın H üç N ikisi gibi e, diğer solunum yolu enfeksiyonlarıyla da bu dönem karşılaşıyoruz ve e, bu dönem karşılaştığımız diğer solunum yolu enfeksiyonun belirtileri de SARS-CoV iki nedenli kovid on dokuzun belirtilerine çok benziyor. Bunları birbirinden ayırt edebilmenin yolu da tabii ki P C R testiyle e, SARS-CoV iki olup olmadığını e, göstermekten geçiyor. Başka türlü bir klinik olarak ayırt edebilmeniz hekim açısından çok güç. Ondan dolayı mutlaka test yapmak gerekiyor. Ama biz tedbirlere uyarsak hem SARS-CoV ikiden yani kovid on dokuzdan hem de diğer solunum yolu kaynaklı virüslerden bu kış döneminde korunuruz ve daha rahat biçimde önümüzdeki yaz aylarına ulaşabiliriz diye düşünüyorum efendim.
Yeni bir karantina bekliyor musunuz? Mesela okullar kapanır kapanmaz tartışmaları var ama Milli Eğitim Bakanı çok net. Biz okulları kesin kapatmayacağız diyorlar. Peki yeni bir kapanma olur mu? Çünkü etraftan bazen böyle endişeler de duyuyorum. Ya olur mu olmaz mı diye.
Eğer aşı, biz şöyle toplayayım, aşılamayı bu kadar yaygın olarak yapabiliyorken, elimizde aşımız varken, aşıyla ilgili herhangi bir tedarik sorunumuz yokken, yerli aşımızın şu anda faz üç çalışmaları da devam ediyorken artık yeni bir karantina, yeni bir kapatma açıkçası beklemiyoruz. Ama bununla ilgili olarak da özellikle üstünde durmamız gereken konu bizim bireysel tedbirlere uyumumuzun yüksek olması. Biz bireysel tedbirlere ne kadar iyi uyarsak, o kişisel koruma, güvenlik çemberimizi ne kadar iyi korursak, o denli e, herhangi bir biz sıkıntıya e, girmeden bu süreci atlatabiliriz. Bir de şunu çok iyi biliyoruz ki aşı bizi ağır hastalık tablosundan, hastane yatışından önemli ölçüde koruyor.
Ve şu anda aşıların sayesinde bu kadar e, baskın delta varyantı, daha kolay bulaşan, daha ağır hasta eden bir varyant söz konusuyken bile daha önceki dönemlerde gördüğümüz o zirvelere doğru çıkışları burada görmüyoruz. Şu anda salgının seyri, vaka sayıları düz biçimde plato çizer şekilde seyrediyor. Ama biz de bireysel tedbirlerle bu sürece katkı verirsek kış aylarında da bunun daha aşağı inmesini, eğrinin yönünün sağlayabiliriz. Ama bunun da yolu bireysel korunma tedbirlerimizden geçiyor. Bunları yaparsak da zaten e, kapatmasız, kısıtlamasız veya herhangi bir karantina tedbiri olmadan aşılarımızla da birlikte yaşantımızı daha kolay, daha güvenli biçimde, sağlıklı biçimde sürdürebiliriz diye düşünüyorum.
Emre Bey, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.